Efendim burası Almanya'nın güneyinde, Münih yakınlarında bir yer. Unterschleißheim'a. Şöyle havada çok güzel, birazdan dışarısını da tanıtacağız size. Buranın mekanın sahibi Cengiz Bey'le de çok küçük böyle birkaç söyleşi yapalım.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Birazcık sizi tanıyalım.
Ben Mardin Midyat'tan Cengiz ve bu mekanı aşağı yukarı 1,5 sene önce işletmeye başladım. Önceden ufak bir yerimiz vardı. Hani köy kahvaltısı veriyorduk şehir içinde ama küçük olduğu için bayağı bir sorun yaşıyorduk talepten dolayı.
Evet.
Karar verdik büyük bir yere gelmeye. İşte geçen sene 5. ayda buraya taşındık. Allah'a çok şükür diyelim güzel bir sunum yapıyoruz.
E, Evet, çok güzel, beğendim, dışarısını da çok beğendik.
Sevilen.
Neleriniz var burada? Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Bizim için hazırladığınız o güzel yemekleri de çekeceğim ama şey kahvaltılıkları yemek olarak böyle Mardin mutfağından mı, dünya mutfağından mı, geleneksel mutfağımızdan mı?
Şimdi bizim özelliğimiz kahvaltı.
Kahvaltı.
Bizim akşam menüsü yok.
Heh,
Biz akşam menüsü sebebi de şu. E, eleman yani aşçı bulamıyoruz.
aşçı.
Birkaç deneyimiz oldu ve verimsiz olduğu için akşam menüsünü bıraktık. Onun yerine bir iki haftadır masa başı mangal.
Evet.
Kiloyla aynı Türkiye'de tanıdığımız gibi kiloyla alıyorsunuz. Masa başında size mangal veriliyor. Yeşillik. Ondan sonra siz kendiniz ailenizle mangal yapıp yiyorsunuz.
Evet.
O şimdi hava muhalefetinden dolayı pek olumlu olmadı son bir iki hafta içinde ama güneşli olduğunda bayağı bir rağbet var ve masalarımız akşam saat 10'a kadar komple full oluyor.
Evet. Tahmin edebiliyorum çünkü hava çok yağışlı. Zaten bir o aşağı yukarı 10 gündür yağışlı hava.
Evet, ondan dolayı.
Evet, burası da soğuk bir iklim olduğu için dışarısı çok rağbet görmez ama içerisini çektim, çok güzel olmuş içerisi de.
Şimdi içerisinde yine kısıtlı koronadan dolayı dekorasyonlar kaldırdık. Yani bizim Türkiye'den getirdiğimiz masa örtüleri vardı, bu biraz otantik olanlardan.
Evet.
Onları kaldırdık. Tabii biraz şimdi de çıplak duruyor. Yani.
Olsun, bir dahakinde de o zaman çekişimi yaparız. Tam böyle teşekküllü olduğu zaman. Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Mardin Nusaybin'di değil mi?
Yok, Midyat'tan.
Mardin Midyat, Mardinli ustalarımız Ahmet Hacıoğlu, buradan teşekkür ediyoruz. Sizlerin yerinize biz geldik. Hemşerilerinizin yanına. O zaman ben çok teşekkür ediyorum. Bizler için hazırladığınız o güzel kahvaltıyı yemeye gidiyorum şimdi.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Ben şöyle biraz daha çekim yapalım.
Şimdi çekiyor musunuz? Sonra görüşürüz.
Şöyle dışarıya çıkalım. Da afiyetle kahvaltı yapan misafirleri de var. Şöyle. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet. Bizim için hazırlanan kahvaltı da burada. Efendim sadece kahvaltı verilen bir yer. Akşamları da mangal tarzında hizmet veriyorlar. Efendim burası Münih'in yakınlarında Unterschleißheim diye bir bölge. Serpme kahvaltı değil, kişiye özel hazırlanıyor kahvaltı. Şöyle bakın. Çaydanlığımız da mis gibi. Biz sadece bunları tercih ettik. Şöyle mekanı tekrardan çekelim. Park alanı mevcut.
Sen benim.
Yok, bana bugün yazmış, muhtemelen parka gidelim diyecekti.